Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beyaz çikolatalı ve Hindistan cevizli inanılmaz lezzetli harika bir bisküvi pastası yapacağız. Bu pasta tarifini ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle pastamızın kremasını hazırlayarak başlayalım. Bunun için uygun bir tencereye üç yemek kaşığı nişasta ve iki yemek kaşığı unu alıyorum. Üzerine klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile bir su bardağından bir parmak eksik şeker ilave ediyorum. bir litre de sütüm var. Öncelikle sütten az bir miktar koyuyorum ve bir çırpma teliyle homojen bir kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Daha sonra kalan sütün tamamını ilave ediyorum ve şimdi başından hiç ayrılmadan sürekli karıştırarak kısık ateşte pişiriyorum. Ve muhallebi kaynamaya başladı gördüğünüz gibi. Şimdi hemen altını kapatıyorum ve bir yemek kaşığı tereyağı ile bir paket vanilya ilave ediyorum ve çırpma teliyle homojen bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. Malzemeler güzelce karıştıktan sonra muhallebiyi hiç soğutmadan içine bir paket krem şanti ilave ediyorum ve mikserle yaklaşık bir iki dakika çırpıyorum. Daha sonra spatula ile şöyle bir karıştırıyorum ve şimdi içine bir çay bardağı Hindistan cevizi ilave ediyorum ve yine spatula ile homojen bir kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Malzemeler güzelce karıştıktan sonra pastamızın kreması hazır ve artık pastamızın yapımına geçebiliriz. Evet, pastamızın yapımında sade petibör bisküvi kullanıyoruz. Şimdi borcamın tabanına bir kat bisküviyi diziyorum. Ve üzerine hazırlamış olduğum kremadan bir miktar koyarak yavaş ve dikkatli bir şekilde yayıyorum ve düzeltiyorum.
Ve üzerine aynı şekilde bir kat daha bisküvi diziyorum ve bisküviler dört kat olana kadar aynı işlemi tekrarlıyorum. Bu arada ben dört kat bisküvi yaptım. Fakat sizler daha yoğun kremalı olmasını isterseniz üç kat bisküvili de yapabilirsiniz. Evet, ben şimdi bisküvi ve krema bitene kadar aynı işlemi tekrarlayarak pastayı tamamlıyorum. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum ki biraz rahatsızım ve o yüzden sesimden dolayı sizlerden özür diliyorum. Evet, gördüğünüz gibi üçüncü kat bisküvileri de dizdim ve üzerine yine krema koyarak yayıyorum ve dördüncü kat bisküvileri de dizdikten sonra kalan kremanın tamamını üzerine koyuyorum ve eşit bir şekilde yayıp düzelttikten sonra pastayı şimdilik bir kenara alıyorum. Evet, pastamız bir kenarda beklerken biz de üzerinin ganajını hazırlayalım. Bunun için küçük bir sos tenceresine bir paket kremayı alıyorum. Daha sonra sos tenceresini ocağımın en küçük gözünde kısık ateşe alarak başından hiç ayrılmadan ve karıştırarak kaynama noktasına gelene kadar ısıtıyorum. Ve kaynamaya başladığı anda hemen altını kapattım ve şimdi içerisine iki yüz gram beyaz çikolata ilave ediyorum. Ve hızlıca karıştırarak çikolataları kremanın içerisinde eritiyorum. Ve videoda gördüğünüz gibi homojen bir kıvama gelene kadar karıştırdıktan sonra pastanın üzerine döküyorum. Ve açık kalan yerleri bir kaşıkla düzeltiyorum. Bu arada kırk gram kadar bitter çikolatayı benmari usulü erittim ve bir sıkma torbasına koydum. Şimdi aynen videoda gördüğünüz gibi ganajın üzerine sıkıyorum. Ve bir kürdanla şekil veriyorum.
Ve gördüğünüz gibi şeklini de tamamladıktan sonra pastayı buzdolabına kaldırıyorum. Evet, pastayı yaklaşık dört saat kadar buzdolabında dinlendirdim. Şimdi çikolataların çatlamaması için bıçağımı her defasında kaynar suya batırıp çıkartarak bir peçete ile kuruladıktan sonra kare dilimler şeklinde kesiyorum ve daha sonra hemen bir dilim çıkartarak sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi görüntüsü harika oldu. Lezzeti ise hiç abartmadan bütün samimiyetimle söylüyorum ki şahaneydi. Yiyen herkes hayran kaldı. O yüzden sizlere de bu tarifi ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve ben çok eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.